Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Kısaca kendimden bahsedeceğim. Ee, adım Eren Balaban. Ankara Kızılcahamamlıyım. Şu anda da kendi köyümdeyim. on beş yaşındayım. Şu anda Ankara'da Kalaba Anadolu Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıfa geçtim. Bundan sonra yaz tatillerinde ya da çekebildiğim zaman her yerde video, sürekli video atmaya çalışacağım. Aklımda çok güzel video fikirleri var. Bunları hayata geçirebilirsem sizin için de benim için de çok iyi olur. Beni daha çok kuzenlerimle birlikte görebilirsiniz videolarda. E, kendi başıma çektiğim videolar çok az, çok nadir olarak gelir. Hepsine buradan selam söylüyorum. Selamlarımı gönderiyorum eğer beni izliyorsanız. Video atmış olursam kenarlardan da videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.